Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şöyle Dubai, gerçek Dubai çikolatası aldım. Onu deneyeceğiz. Şokovis yazıyor. Birazcık eridi çünkü eve gelene kadar falan. Eridi, bir pastaneden aldım. Şöyle. O birazcık eridiği için geldi. Bir dakika, saçlarımı toplayayım. Şöyle. Arkadaşlar şimdi çıkartacağım. Hazırsanız çıkartıyorum. Ay, ay. Oo, çıktı. Çıktı, bayağı ağır bu arada. Bakın bakın bakın. Şimdi hazırsanız kırıyorum. 1, 2, 3. Arkadaşlar bir dakika, şurasını göstereceğim. Bakar mısınız? İçi o kadar dolgulu ki. Cidden çok lezzetli. Bayıldım. Şöyle size iç dolgusunu göstereyim. O kadar güzel ki iç dolgusu, böyle kıtır kıtır. Şöyle. Ve akışkan. Zaten dediğim gibi orijinal. Birazcık erimiş tabii ki. Ama o kadar güzel ki arkadaşlar. Yani denemelisiniz. Ben çok beğendim. 10 üzerinden kaç veriyorum? Arkadaşlar ben 10 üzerinden buna sonsuz veriyorum. Çünkü gerçekten lezzetli yani, ben içine bu kadar dolgu olması beklemiyordum. Çünkü ülkede dediğimde hiç bu kadar dolgu yoktu içinde. Bunun içindeki dolgusu akıyor. Kaç TL aldığıma gelirsek bunu 320 liraya aldık. Aslında babam aldı. Hatta onun için özel kıyafet bile giydim. Yeşil. Gerçekten çok güzel. Parasına değer mi? Değer. Evet, değer. Çok güzel. Arkadaşlar alın aldırın. Yani ben çok sevdim. Güzel bu arada. Bence parasına değer. Alın aldırın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.